Merhaba, ben Doktor Selcen Bahadır, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün size perimenopoz sürecinden bahsedeceğiz. Perimenopozun ne olduğunu anlatmadan önce menopozun ne olduğunu anlamak gerekiyor. Menopoz aslında tanım itibariyle son gördüğümüz adete yani regliye verilen isim. Menopoz dönemini yaşadıktan sonraki döneme postmenopoz, menopoza geçiş dönemine ise perimenopoz adı veriliyor. Aslında eskiden de menopoz geçiş dönemi olarak adlandırılıyordu. Şimdi perimenopoz aslında biraz gizli bir dönem. Kadından kadına değişmekle birlikte dört ila sekiz yıl sürebilen, bir takım hormonal dalgalanmalarla birlikte giden, işte bu hormonal dalgalanmalar nedeniyle östrojen ve progesteronun dengesizliği sebebiyle bir takım fiziksel, duygusal, ruhsal değişimlerle birlikte gidebiliyor. Bunlardan en belirgini östrojen yüksekliği ve progesteron düşüklüğüyle gidilen adet miktarındaki değişiklikler. Yani sizler farklı miktarlarda, farklı sürelerde, farklı sıklıklarla regliler görüyor olabilirsiniz. İşte bu dönem tam da henüz reglimiz kesilmemişken yaşadığımız perimenopoz dönemi. Yine bu hormonal dalgalanmalar bazı fiziksel ve ruhsal semptomlarla birlikte de seyredebiliyor. Bunlardan en önemlisi uyku bozuklukları. Uykuya dalmada güçlük, uykuyu devam ettirmedeki güçlük aslında klinikte en fazla karşımıza çıkan semptomlardan biri oluyor. Yine kaygı bozukluğu, mood değişikliği, eklem ağrısı, kas ağrısı gibi semptomlar da perimenopozun aslında semptomlarından biri. Fakat biz bunların perimenopozla bağlantılı olduğunu bilemediğimiz için yardım ve destek alma konusunda da problemler yaşıyoruz. Biz de hastanemizde menopoz ve perimenopoz sürecini yönetmek ve kişiye uygun tedaviler vermek noktasında hepinizi bekliyoruz.